Demokrat Parti'den istifa eden Milletvekili Cemal Enginyurt, Sözcü T V'de katıldığı canlı yayında M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin gazetecilere yönelik tek tek not aldığımızı, zamanı geldiğinde burunlarından fitil fitil getireceğimizi duyuruyorum sözlerine tepki gösterdi. Enginyurt, Rasim Ozan Kütahyalı'ya da çok ağır konuştu. Enginyurt, Rasim Ozan diye biri var, kendine isim bulamıyorum. Rasim kusura bakma, sana verilecek bir isim bulamıyorum. Diyor ki göçmenlere karşı olan şerefsizdir diyor. Rasim, ben göçmenlere karşıyım. Aynaya bakarak konuşmak zorunda mıydın Rasim? Kendini tarif etmek zorunda mısın Rasim? Senin göçmen dediğine ben işgalci diyorum. Ben vatanım işgal edildi diyorum Rasim. Allah seni ıslah etsin. Şerefsiz arıyorsan aynaya bak Rasim. Biz bu ülkenin işgalcilerine karşıyız. Bu ülkeyi işgal ettiren, çocuklarımıza tecavüz eden, uyuşturucu satan, Afganistan'dan uyuşturucu getirip bu ülke çocuklarını zehirleyen her türlü işgalciye karşıyız Rasim. İşte bunların sayısı da arttı diyerek tepki gösterdi. İktidarın ve Devlet Bahçeli'nin sözlerinin insanları rahatsız ettiğini dile getiren Enginyurt, sen Türkiye'nin ikinci iktidar ortağı olarak söz söylüyorsun. Öyle iddialı sözler söylüyorsun ki insanların da hoşuna gitmiyor diye konuştu. Enginyurt Bahçeli için de bu programlarda insan yemek tarifi mi yapacak, ne yapacak ifadelerini kullandı. İnsanların sırf konuştukları için tehdit edildiğini söyleyen Cemal Enginyurt, tehdit edilen gazetecileri tanıdığını ve hepsinin ailelerinin evlatlarının olduğunu ve Atatürkçü, vatanını, milletini seven insanlar olduklarını ifade ederek sözlerine şöyle devam etti. Şimdi bu açıklamayı kendine vazife kabul eden birisi çıkar da saldırı düzenlerse, Allah korusun tenhada yürürken bir şey yaparsa bunun bedelini kim nasıl ödeyebilir? Ülke bir iç savaşta karşı karşıya kalabilir. Bedelini bu ülke çok ağır öder. Ama Sayın Bahçeli sürekli tehdit tehdit, ya ölümden öte köy mü var dedi.